Bu öğrenci A. Günde otuz üç dakika ders çalışıyor, sekiz saat uyuyor, sosyal hayatını koruyor ve sürekli olarak sınıfının en iyi yüzde beşinde yer alıyor. Çalışma zamanının çoğunu deneme sınavları çözerek ve arkadaşlarına kavramları öğreterek geçiriyor. Bu da öğrenci B. Her gün dört saat ders çalışıyor, uykusundan ödün veriyor, arkadaşlarını neredeyse hiç görmüyor ve hala B ortalamasını korumak için mücadele ediyor. Defterlerini fosforlu kalemle boyuyor ve saatlerce bölümleri tekrar tekrar okuyor. Aralarındaki fark ne? Zeka değil, azim değil, şans bile değil. Fark şu: nasıl çalıştıkları, ne kadar değil, nasıl çalıştıkları. Ama başlamadan önce sizden bir şey istiyorum. Şu an kullandığınız çalışma yöntemini birden ona kadar puanlayın. Puanınızı aldınız mı? Harika. Bu videonun sonunda bakalım hala aynı puanı hak ettiğini düşünecek misiniz? Ayrıca size B ve C'lerden düz A'lara geçmeme yardımcı olan tam çalışma planını paylaşacağım. Her şeyi değiştiren gece. Özellikle üçüncü sınıftayken yurt odamda oturduğum o geceyi hatırlıyorum. Her yer boş kahve fincanlarıyla doluydu, defterler masamın üzerine dağılmıştı. Saat sabahın üçüydü ve psikoloji sınavım için on iki saattir durmadan ders çalışıyordum. Her şeyi doğru yapıyordum. Önemli noktaları işaretliyordum, bölümleri tekrar okuyordum, estetik açıdan mükemmel görünen detaylı notlar alıyordum. Ama içimde bir yerlerde bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyordum. Onca saate rağmen bilgiler parmaklarımın arasından kayan kum gibi beynimden akıp gidiyordu. O gece her şey değişti benim için. Sınavı çaktığım için değil ama berbat bir şekilde başarısız olduğum için. Bu beni zorlu bir gerçekle yüzleşmeye zorladı. Etkili nasıl çalışılacağı konusunda hiçbir fikrim yoktu. Verimlilik illüzyonu. Bir düşünün. Hepimiz bu tuzağa düştük. Ders kitaplarımızı soyut sanat eserine dönüşüne kadar fosforlu kalemle boyamak, aynı paragrafı iki yüz kere okumak, belki bu sefer aklımızda kalır diye ya da sayfalarca dolusu not almak sonra onlara bir daha bakmamak. Tıpkı kaydettiğimiz ama asla tekrar bakmadığımız Instagram Reels'ları gibi. Çalışmaya harcanan zamanı aslında ne kadar akılda tuttuğumuzla karıştırıyoruz. Bu tuzakta olduğunuzu şuradan anlarsınız. Mükemmel fosforlu kalem seçmeye, konuyu anlamaya harcadığınızdan daha fazla zaman harcıyorsunuz. Ya da mükemmel çalışma playlistini hazırlamaya o kadar çok zaman ayırıyorsunuz ki asıl çalışmaya playlistten daha fazla zaman harcadığınızı fark ediyorsunuz. Ama bunu bize okulda kimse söylemiyor. Çünkü çalışma zamanla değil, stratejiyle ilgili. Tüketim tuzağı. Hadi size açıklayayım. Tüketim tuzağı diye bir şey var. Ne kadar çok bilgi tüketirsek, daha fazla sayfa okursak, daha fazla video izlersek, daha fazla saat doldurursak, o kadar çok öğreniriz inancı. Okullar bu miti pekiştiriyor. Öğretmenler üç saat çalışın ya da tüm bölümü gözden geçirin dediğinde. Ama işte püf nokta şu. Beyniniz bilgiyi otomatik olarak emen bir sünger değil. Daha çok büyümek için antrenman ve dinlenmeye ihtiyaç duyan bir kas gibi. İşte çalışmaya olan tüm yaklaşımımı değiştiren formül. Gerçek öğrenme eşittir bilgi miktarı çarpı akılda tutma oranı.
İki öğrenci hayal edin. Biri beş saat çalışıyor ama materyalin sadece yüzde onunu akılda tutuyor. Överdiği sadece bir saat çalışıyor ama yüzde ellisini akılda tutuyor. İkisi de sonuçta aynı miktarda bilgiyi akılda tutmuş oluyor. Ama ilk öğrenci dört saat fazladan zaman harcadı. Eğer beş saat çalışıp sadece yüzde onunu akılda tuttuysanız aslında sadece otuz dakikalık çalışmadan faydalanmışsınız demektir. Ama eğer sadece bir saat çalışıp size yüzde elli akılda tutmanızı yardımcı olan bir strateji kullanırsanız hem zamandan hem de enerjiden tasarruf ediyorsunuz. Şimdi size şunu söylesem ne dersiniz? Daha az çalışmak aslında notlarınızı iyileştirebilir. Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Özellikle dışarıdaki her YouTube videosu "daha sıkı çalış, niye bu kadar zayıfsın, kalk ve şimdi çalış" diye bağırırken. Evet, yok, sus artık. Aktif öğrenmenin gücü. Daha az çalışmaya başladığımda notlarım gerçekten daha iyi oldu. İşte nasıl? Önce saatlerce ders kitaplarını tekrar okuyor, her şeyi işaretliyor ve notları yeniden yazıyordum. Sonunda moşunu unutuyordum. Sonra aktif öğrenmeye geçtim. Pratik sorular kullanarak, kavramları başkalarına açıklayarak ve bilgiyi gerçek hayat problemlerine uygulayarak. Anında akılda tutma oranım yüzde ondan yüzde yetmişe fırladı. Pasif çalışma, delik dolu bir kovayı doldurmaya çalışmak gibi. Anahtar, önce delikleri yamamak, böylece bilgi gerçekten içeride kalsın. Sonuç mu? Çalışma zamanım yarıya indi ve notlarım B ve C'lerden düz A'lara çıktı. Tam strateji. Şimdi muhtemelen düşünüyorsunuz. Peki daha az çalışıp gerçekten daha mı fazla akılda tutabilirim? Rahat olun, sizi kurtaracağım. İşte işe yarayan tam çalışma stratejisi. bir. Çalışma seanslarını daha kısa parçalara bölün.
Ders başına otuz altmış dakika ideal.
iki. Önce kendinizi test edin. Gözden geçirmeden önce zaten bildiklerinizi hatırlamaya çalışın. üç. Zayıf noktaları belirleyin. Zorlandığınız konulara fokuslanın. dört. Aktif çalışma yöntemleri kullanın.
Soruları cevaplayın, kavramları yüksek sesle açıklayın ya da flashkartlar kullanın.
beş. Fikirleri birbirine bağlayın.
Bu, bilgileri daha sonra hatırlamayı kolaylaştırır.
altı. Yatmadan önce hızlı bir gözden geçirin. Beyniniz uyurken bilgiyi pekiştirir. Şimdi videonun başında çalışma alışkanlıklarınıza verdiğiniz puana geri dönün. Hala bu puanı hak ettiğini düşünüyor musunuz? Eğer hayırsa bu seviyenizi yükseltmeye hazır olduğunuzun ilk işareti. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.